Merhaba arkadaşlar, ben Doruk ve bugün yanımda kuzenim var. Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Mustafa.
Evet, yanımda Mustafa var. Kuzenim oluyor kendisi. Ve onunla bugün kendisini tanıtmak için bir oyun çekmek istedim. Hatta aşağıda onun kanalı linki var. Abone olursanız o da çok mutlu olur.
Evet.
Onunla beraber Arsenal oynayarak biraz sohbet edeceğiz. Hatta kendisini de tanıtacağız. Değil mi Mustafa?
Evet. Evet.
Evet.
Arkadaşlar, kanalıma lütfen abone olun. Bu benim için çok önemli.
Evet, o da yeni açtı kanalını. Ve biz de 7 abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Ve şunu, evet, Mustafa'ya bir sorum var. Mustafa, kaç yaşındasın?
10
Ha?
yaşındayım. Biliyorsun.
Sesin gelmiyor. O biraz az geliyor. Biraz yaklaşırsan mikrofona.
10 yaşındayım.
10 yaşında. Tamam. Peki eğer kanalında bir sürü abone olursa nasıl videolar çekmek istiyorsun? Nasıl kanalında seni neler bekliyor? Hangi tür oyunlar?
Beni her tür oyun bekliyor. İstesinler. Eğer 1000 aboneyi açarsam yani istediği oyunlar bana söylesinler. Hepsini çekerim.
Mesela Roblox'ta bir sürü oyun oynarsın yani, değil mi ya? Ben evet.
Ama evet, oynarım.
Ve sana bir soru. Hangi okulda okuyorsun ve nerelisin?
Erzurumluyum. Eskişehir Dumlupınar İlkokulu'nda okuyorum.
<laughs> Evet. Derin kuzenim ve ben aynı yerlerde yakın oturuyoruz. Fakat çok biraz uzak yani.
Evet.
Neyse.
Evet.
Bir dahaki soru. Ha, hobin nelerdir? Hangi hobin vardır mesela? Bunun gibi bir soru.
Evet.
Ha?
Futbol, arabalar.
Ha.
Çok ilgimi çekiyor.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Derin kanalına abone olsanız hatta size arabayla videolar atabilir. Yani arabayla dedim, drift arabalar. Çünkü babasının mesela yarışları oluyor. Belki böyle arabalara karşı tutkunuz varsa izleyebilirsiniz. Nasıl söyleyeyim?
Evet. Benden isteyin. Bizim de 207 HDI'miz var ama dehşet ötesi bir gidişi var. Ve anlarsanız 2,5 bar basıyoruz, öyle diyeyim size.
Reklam yapma lan, reklam yapma şimdi. <laughs> Şeye gireceğiz.
Arkadaşlar, size Peugeot 207 HDI dinamik kasa öneririm. Satıyoruz 300 bin TL'yi.
Hayır hayır. Reklam yapma şimdi, şey yeriz. Neyse.
<laughs> Tamam.
Diğer sorumuza geçelim.
Evet.
Hayatından memnun musun yoksa değil misin?
Yaptıklarımdan pişman değilim, aklımda yapmadıklarımı.
Helal. Peki diğer sorumuza soralım. Roblox'ta en çok sevdiğin oyunlar hangisidir?
Roblox'ta en çok sevdiğim oyun Driving Empire'ı severim. Ondan sonra Arsenal severim.
Güzel, ben de
Yani her oyunu severim. Sıkıntı yok.
İyiymiş, güzel. Ve kuzenimin kesinlikle kanalını izleyin ve abone olun. Kendisini çok mutlu edebilirsiniz. Yani bu sizin elinizde olan bir şey. Yani
Benim sizin elinizde, benim elimde değil. Beyler bayanlar.
evet, sizin elinizde.
Ben elimde kaldım.
Ben bunu herkes için söylüyorum ve bir videoya da like atmayı unutmayın. Yorum falan atın. Paylaşın arkadaşlarınızla, herkese paylaşın bu videoları. Ama lütfen abone olun ve kuzenime de. Şimdi tekrar devam edelim.
Altta benim kanalım var.
Şimdi tekrardan devam edelim. Peki hiç korktuğun bir şey var mı? Korkun var mı?
Hiç korkun var mı? Şimdi nelerden korkarım ki ben?
Hiç fark etmez. İnsanlar seni tanısın mesela böyle.
Arkadaşlar size şöyle diyeyim, ikimizin de korktuğu bir şey. Bir kere korku evine gitmişim. Ve kardeşim diyeyim, nasıl diyeyim?
Abim de sen yeter dibim ya. <laughs>
Evet, tamam. Abi işte
Bu da
ikimiz de affedersiniz de altımızı ettik.
<laughs> çok haklı konuştu. Yani korku evine gitmek o kadar bayağı korkuştu. <laughs> Bazen absürt olaylar oldu ama neyse.
Evet. <laughs>
Bir tane daha arkadaşımız var. O da gelmişti. Belki o da kanal açarsa onu da şey yaparız.
Bir tane daha kuzenimiz var Kerem diye arkadaşlar. Onu da
Aa evet, onun kanalını da koyabilirim aşağıya. Hatta onun 32 abonesi var.
aynen onu da koyarız. O da mutlu olur.
Bayağı ünlü. Değil. <laughs> 32 biraz fazla değil ama yani ilk başladığımızda güzel gözüküyor yani.
Bayağı.
Ben 7 aboneye ulaştım ve çok mutluyum yani.
Yani beyler bize göre 32 abone ne biliyor musunuz lan siz?
Evet, çok iyi bir şey. Yani siz de aynı duyguyu paylaşırsınız. İnsanların sizi sevmesi ve çok güzel videolar çekmesi hoşunuza gidiyorsa ne olur abone olun yani. Ben edit falan çok yaparım genelde. Hatta aşağıya TikTok hesabımda paylaşacağım.
Evet.
Belki editlerimi falan izlerseniz. TikTok hesabım da var.
Benim de çok aktif değilim.
Evet, benimkini de eklerim.
Aklınızda bulunsun.
Yani ama evet.
Arkadaşlar TikTok'ta çok aktif değilim. Söyleyeyim.
Son soru. Son iki soru. Hayatında en yaptığın agresif şey neydi?
Hayatımda en yaptığım agresif şey.
Evet.
Allah Allah. Şimdi bir düşüneyim bakalım.
Hiç fark.
Şimdi agresif bir şey. Sınıfımda Erdem diye bir çocuk var. Ona kafa atmıştım.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptın? Onu da açıklar mısın?
<laughs> Kaşığı çünkü gözlüğü kırıldı sonra.
Ondan sonra beyler ne yaptım ya ne bileyim. İki tane çocuğun karnına da bir koydum, sonra kaçtım. Çok güzel bir andı.
Evet. <laughs> Buradan kavga yapmayın. Kesinlikle kavga etmeyin.
Kavgaya hayır beyler.
Evet, kavgaya hayır.
Önermiyorum.
Kavgaya hayır.
Ben iki kişi beni sıkıştırıyorlardı, bir ittiriyorlardı. İkisinin de karnına bir çaktım. Ben kaçtım da siz yapmayın.
Evet. Hayatında peki diğer sorumuza geçelim. Hayatında
Hayatımda tek kez
şimdi hayatında yaptığın en absürt olay ne?
en absürt olay.
Evet, fark, evet.
Yine o Erdem'i ana bacı sövmüştüm.
Ne olursa böyle bir şeyler yapmayın arkadaşlar. Hiç böyle örnek <laughs> olmayın.
Böyle bir şey yapmayın. Ama hak edirse sağlam sövün, tamam mı?
Evet.
O günkü kavgada da yine o Erdem denen çocukla şey yapmıştık. Çok bahsetmeyeyim kendisinden. Doruk olayı anlatma kanka sen.
Şimdi telif falan atar, telif atar, telif atar. Olayı anlatmayalım çok.
Aynen telif atar.
Neyse. Size veda ediyoruz.
Ama çok garip bir olay geldi beyler yani.
Artık o zaman vedalaşalım diyoruz.
Vedalaşalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Benim de reklamım yok.
Doruk'un da kanalına abone olmayı unutmayın.
Onunla da bir video çekeceğiz. İsterseniz izleyin. Hatta izlemeyi unutmayın. Çok güzel video atacağız.
Şimdi biraz sonra çekeceğiz bakın. Buradan sonra gidin benim kanalıma gidin, tamam mı?
Evet, neyse. Onu da tanıdınız, beni de tanıyorsunuz.
Aa, bu arada
O yüzden bize abone olursanız size daha iyi içerikler çekebiliriz.
beyler,
Çekebilirim yani.
like atmayı da unutmayın ha.
Eğer yakın bir zamanda kamera alabilirsem vlog çekmeyi düşünüyorum.
Videoları izleyin oğlum.
Derin de olacak yanımda.
Hatta Doruk benim GoPro'm var.
Onu, evet. Derin de çekebilir.
Yaparsak mi? Beraber bir GoPro ile video çekebiliriz.
Neyse, şimdi o zaman bir görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.